Her gün kaç tane saç yapıyorsunuz siz?
Efendim?
Her gün kaç tane saç yapıyorsunuz?
Günde altmış tane servisimiz var efendim.
Herkes memnun kalıyor mu sizde?
altmış tanenin içerisinden elli sekiz tanesi memnun kalıyordur mutlaka.
Emin misin?
Evet.
Allah Allah.
Evet, modellerimiz aynalarına bir kere daha baksınlar istiyorlarsa. Çünkü aynaları kaldırma zamanı geldi.
Alayım ben.
Şu güzelliğe bak.
<laughs>
Bakın son haliniz efendim. Kaldırıyorum. Tabii daha bir şey yok da. Hmm. Hayal edin işte.
Baksanıza topuz var arkadaşlar. Yok diyorsunuz da var şurada tepede bir şey.
Horozun ibiği var. <laughs> Horozun ibiği.
Çok şirin oldunuz.
Kesinlikle.
Önceden de böyle bağlardım ben. Biraz daha uzun saçlarım. Çok güzel oluyordu böyle yandan.
Peki Öncü bu modeli herhangi bir ek saç kullanmadan yapabilecek misin?
Ya ihtiyaç duyarsam saçtan yana sıkıntı yok zaten.
Şunu özellikle istiyoruz biliyorsun.
Evet.
Sadece onu yapacağım <laughs> zaten. O özellikle onun havası oradaymış.
çok Kılıç gibi çok güzel işte.
Emel Sayın'ın o saçını kim toplamış çok merak ettim doğrusu. Hangi kuaför?
Sizin de ruhunuz bayağı bir genç.
Evet. ben Diskolara giderim.
Bayağı genç.
Spor babında.
Diskolara.
Hala devam mı diskolar?
Evet.
Aa.
Hatta birlikte bile gidebiliriz. Eşim, sen, ben.
O zaman Nurten bizi diskoya götür.
<laughs> Nurten bizi.
Gidelim. Benim yaşımdaki insanlar ay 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 of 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 of. Vay dizlerim vay.
Kaç
elli beş.
Çok erken daha. Ay ay of of için çok erken.
Herkes dans ediyor artık. E dansı da seviyorum ama hala da güzel dans ederim yani.
Tabii profesyonelsiniz.
Çünkü yarın bir gün ee, başka bir model olacak ya, o yüzden kesmemen daha iyi. Hayır, kesmemen daha iyi anlamadan. Kesmemen daha yarın bir gün başka bir model gelir. E, saçı, e, saçımız kısa olduğu için sen bunu yapamazsın yani. O da var yani, anlatabiliyor muyum?
Harika. Sibel Hanım.
Efendim?
Siz bildiğim kadarıyla beden dili çözümlüyormuşsunuz, doğru mu?
Çözümleme demeyelim de beden dilinden anlıyorum diyelim.
diyelim? Peki nasıl anlıyorsunuz?
ee, Bunun bir şekilde kursunu gördüm. Online'da olmuş olsa işte beden dili hareketlerinden kişinin e, nasıl bir şey sergileyebileceğini az çok da olsa kendi hislerimi de katarak bir şekilde yapmaya çalışıyorum, bilmeye çalışıyorum.
Mesela henüz ikinci günde olmamıza rağmen kendi kuaförünüzü ve, ve makyözünüzün beden dilinizi çözdünüz mü?
Ee, evet, <laughs> çözdüm. Kuaf, e, kuaförüm sensin'in kuaförüm olarak biraz e, agresif demeyeyim de e, sinirli, asabi böyle bir yaklaşım oluyor bazen binde bir de olmuş olsa. Ama o belki de şu anda yarışmanın heyecanıyla olabilir. Ona yoruyorum ben e, açıkçası.
Olabilir.
E, makyözümüz de gayet ılımlı, yumuşak, e, şey gibi düşünelim. Tatlı sert vardır ya, onun gibi düşünelim.
<laughs> Ben düşünüyorum.
Tamam.
Onu da o şekilde görüyorum. Siz de bu arada çok zarifsiniz.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Bak bitti demiştim size bitecek diye. Aynısı oldu.
Da işte ya ne şanssızız ya. Bana da zaman lazımken zaman bırakmadı.
Bizim süre bitiyor. E, Evrim Hanım.
Ramazan bırak oldu.
Ben de fena değilimdir.
Evet, farkındayım.
İdare eder.
Böyle uzaktan baktığım zaman
Tiyatrocu ama tiyatro kökenli olduğu için evet aynen.
gerçekten e, gözlerinizden okuyabiliyorum Özge Hanım.
Peki kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Gül Hanım.
Efendim canım.
Gül Hanım ya.
Efendim hayatım. Söyle canım.
Ben en son sanırım kendimi sizin evinizde elimde bir çay, dolma öyle bulacağım, öyle öyle sanıyorum yani.
Tam diyorum ki.
En son oralara varacağız.
Özcanım tam da kahve saatimdi ya. Bir kahve olsa da iş.
Güzel, güzel. Neden olmasın?
Canımsın ya. Gel vallahi.
Ne yapmaya karar verdiniz peki? Ke- kesiyor musunuz yoksa kesmeden mi?
Neye karar verdik? Kes.
Saçı hiç kesmeden kısaltıyorum.
Toplayarak.
Evet. Elimizden geleni yapacağız. Yani oraya en yakın olan hangisiyse onu yapmaya çalışacağız.
Şimdi ne istemedim kesmek biliyor musun?
Neden?
Önümüzdeki hafta benim bir tane oğlum var. Oğlumun mezuniyet töreni.
Evet.
Biz öne aldık.
Aa ne güzel.
Evet. O yüzden o yüzden kesmek istemedik biz de.
Mayıs ayında Ramazan giriyor diye öne aldık, tamam mı? Yani kesme istemiyorum. Aynı saçım olsun, güzel olsun. Yani ben de böyle şık gideyim, güzel gideyim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ha, Sibel Can'a benziyor evet yandan.
Kim?
Başladı Güven. Helal Güven.
Tıpa tıpa.
Acaba hasta mıyız? <laughs>
Görünce kardeşi falan sandım ben.
O derece hık demiş. Tek yumurta çift yumurta.
Şimdiden tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum vallahi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Rahmetli babam çok e, istemiş kuaför olmayı. Babama izin vermemiş dedem. Babam da söz vermiş kendisine. Demiş ki ya oğlum olursa kuaför, kızım olursa kadın doktoru. Söz vermiş çocukken kendi kendine. E, kuaför oldum. Kız kardeşim olmadı ama e, doktor.
Bak
Öncü bekleyeyim mi seni, gideyim mi?
bence bekleme yapma.
Hayır, ben bekliyorum böyle yarım saattir bitireceksin diye. Zaten hep konuşuyorsun.
Tabii.
Bir diyaloğa bile çıkmadın geçen hafta benimle.
Ya sen kasapçılık oynamıyoruz.
Ramazan bitti mi?
Bitti.
Ben yirmi dakika oldu Özge Hanım da işte böyle modelimi çok
Bir
Özge Hanım.
sevdim.
gün size yirmi dakika vereceğim saç için. Bakalım ne oluyor.
Özge Hanım.
Herkes rahat rahat saçlar yapıyor.
Modeli saç zaten kısa, perçem hazır.
Vallahi böyle
Bir fön çekti.
Neyse bunun boyası var, kesimi var.
Yani
değil mi?
Biz al- alırız o öcü sizden.
en kolay saç Ramazan Bey.
Önce diyaloda kalmıştık.
He?
Diyaloğu çağırıyorum gelmiyorsun. Habire konuşuyorsun. Bana kaplumbağa hediye ediyorsun.
Ya senle oynayamam hiç.
Ama karşıma bile çıkmadın.
Ama
Aman aman.
Sorabilir miyim?
ta geçen hafta hediye edilmiş kaplumbağayı da sen de masandan ayırmıyorsun.
O
Ben biraz kinciyim herhalde Özge Hanım.
Hayır, ikincilik değil o.
Ben.
Tamamen hediye, hediyeye sahip çıkmak.
Hayır unuttur, unutturmamak için.
Öncü Bey sizden ben de tavşan istiyorum. Hızlı çalıştığım için. Neredeyse bitmek üzere topuzum benim.
sen bitirdin mi?
Bitirdin beni. Ne yapıyorsun sen ya? Gözüm başım gitti.
<laughs> Bitti.
Eğer o dolmaları bana güzel saramasın, seni paramparça ederim vallahi.
Ben sana kuru patlıcan dolması yapacağım.
Güven.
<laughs> Ay vallahi. Yapacağım, yemin ederim. Vallahi vallahi yapacağım.
Eksik olma, yapmış kadar oldunuz.
Ya olur mu? Ben istersen bir gün yapayım, bu stüdyoya getireyim.
Aa, yo, yo, lütfen yorulmayın.
Vallahi.
Estağfurullah. Aa, yo yo getirmeyin.
Tamam hafta ha, hafta sonu bir <laughs> hafta sonu bekliyorum, tamam mı?
Allah aşkına getirmeyin. Sizin modelinizde toka var değil mi?
Evet söyledim zaten.
Takacak mısınız toka?
Şunu tutmanızı isteyeceğim.
Ne yapıyorsun sen ya? Astım hastası gibi ne oldu?
Lafımı kızdırma.
Yalnız şöyle bir saniye, bir saniye. Ben alabilir miyim bir saniye? Bir saniye bana bırakın.
O benim
Perçemimizin altında.
Aa tamam.
biricik
Hiç bozma.
Evet.
dolmalarım sarıcık.
Dik.
Aa yok bak Sibel Can oldu.
Evet. Güven benzetmiş, gördünüz mü?
Benzetti, evet evet evet.
Bak harbiden benzetmiş.
Güven Bey'i tebrik ediyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.